Kafayı yedi lan bu.
Bir şey soracağım. Hiç Twitch Prime'ı duydunuz mu?
Ses iyi mi bu arada, fazla mı? Çabuk söyleyin. Çabuk, yoksa kendim izleyeceğim. Tamam.
Sıkınca kafası sikiyor.
Mermi bitti.
4 mermim var.
Otomobilimiz yerli ve milli.
Mumdan çıkmış yangın. Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <laughs> Sokaklarda yatıyor.
Hayır ya.
Lan.
Evet, videolar bir tık... Aha.
Dön dön oğlum, dön, devam et, devam et. Lan oğlum gitme lan.
Oğlum büyük pusu var ha burada.
Oğlum Jirox kendini oynuyor lan. Volibear oynuyor Jirox.
Farkında bile değil.
Bak şimdi bak, bıçaklayacağım şimdi bak şimdi bak. Bak şimdi bak chat, bak şimdi bak. Bak şimdi bak salağa bak.
Kapıyı kapat.
Bak şimdi bak salağa bak. 75.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Bu ne oğlum?
Sasha, imdat. Zehnimi kontrol edemiyorum.
Ürünlerimizi %100 hijyenik ortamlarda hazırlıyoruz. Şaka bunu ben yiyeceğim ya.
Abi dur dur bir saniye. Şu camın kirlenmiş senin bir tık. Şunu bir silelim ya.
Of. Ulan özledim de bak bu.
Hello. Your computer has virus.
Ya yandım ya.
Oğlum ateş etmedi ki. Ateş attı sana, nasıl öldürdü?
Korkudan öldü galiba.
Man, I'm dead.
Allah Allah.
Aa, bir ara PUBG oynayak mı lan? Oğlum ben çok özledim lan PUBG'yi. Bir iki oyun atak lan bir gün.
Sildim.
Yok ben banlıyım.
Hayır hayır. Nasıl banlısın ya? Oynayak oynayak. Vallahi oynayak. Bir iki el lan. Lobby mobi açarız amına.
Oy ne güzelmiş sesi. Hayır, bu olmuş olamaz.
Never too much. Same as before. Enemies get close, detonate them.
Cevabını ver ulan.
As.
Ya adamı atıp şeyin suratına mı fırlattık adamı kanka? Kayısa'nın suratına. Onu sen atabiliyorsun ha.
Onu bir iple dolayayım da.
Abici var mı burada biri? Böyle yardımcı olayım. Tut Mahmut.
Zor. O ne lan?
Mahmut'un anası.
Aha. Geçiyor
bu ne yapar?
Aa, arıyor dur.
Bak millet nasıl deliriyor bu oyunda. Anladınız değil mi şimdi neler çektiğimizi? Bana özgün bir şey değil yani bu.
Beni arıyor. Beni arama yavrum.
Kafe GTA 5 hallet lan. Eski sisteme geçiyoruz. Eski sisteme geçsen abi, bu adamlar istiyor GTA 5.
O bone de. O bone de.
Halledin abi onu. Alo. Oynayacağız ya, öyle şey mi olur ya GTA 5? Oh.
Şimdi izleyin.
Peki sevdiğiniz hobiler var mıdır? Seviye Bey.
Oğlum bu Ege var ya büyük deli ha bak. Yemin ederim.
Ben şu an biraz irite oldum. O yüzden bana fazla da dokunma. Bak chat de farkında.
Abi aman. Yayınlarınızda nasıl bir içeriğe yer veriyorsunuz acaba?
Ama yayıncı değil ki, sermayeci.
Sikiyorum. Rakipleri.
2015 edit.
Ben buraya giriyorum. Gir. Ne olur bırak peşimi götür. Gerçek. Aşkım bu sana benziyor.
Pardon?
Ah. Oğlum.
Tüm çocukları gelişmiş ülkede yaşatmak. Yo, ben çocuğumu burada büyütürüm. Çocuk burada yaşar ama çocuk pislik yapmadıktan istedikten sonra vırıklayabilir yani. En mühim
Bana senin akraba. Chips abi bak harbi diyorum. Var yani bir.
En önemli olan şey
Bu benim arkadaşım yani gerçekten.
Şey yapmak.
Evet. İyi dedi ama orada iyi konuştu yani.
You have to stay by your son. You have to be a father to your son. You know, you need to educate your son. You need to be there for your son. If you don't be there for your son, then
Bu kadar güzel gözün var. O dişini bir daha açarsan bana. Bunun adı Jirox olsun. Jirox.
Ahmet.
Ya Jirox.
Sana bir şey mi? Buradaki...
Yayın ne zaman?
Abi buradaki en güzel at şakasız.
Kanka bu Çağrı abiye benziyor. Oğlum Allah için bak yeminle yalan mı?
Saatlerimiz 00 gösterirken ben de Çağrı Ergün.
Neyse size bir sihir yapacağım şimdi. Hazır mısınız? Bakın bunun
Bu ne abi, efsane cuma filan, kara cuma kutlanıyor burada ya. Allah Allah.
Kitapta yer yok bu kadar abi ya.
Kara cuma yapıyorlar ya.
Rengi şeffaf değil mi? Buna ne deniyormuş biliyor musunuz? Magic Lip Balm.
Magic değildir ya, o Magic'tir de. Sen İngilizceden 100 almıştın değil mi?
Yoruldum ya kanka. Bunlar nasıl yayın yapıyor ya kanka böyle?
Amigo.
Bize mi diyor lan Sami? Bize diyor olabilir bu arada.
Yarın parayı getirmeyi unutma amigo. Ebene atlarım senin bak. Tamam mı? Amigo ebene atlarım diyorum sana. Seni içtin amına koyayım.
Mikrofon da böyle tutuyor. Geri zekalılar için yazmışlar. Bunların bazılarınızın bunun dersini görmesi lazım. Bazılarınız LoL veya herhangi bir mikrofon olan oyunları oynarken Valorant'ta götünüze soktuğunuz için bir şey duyulmuyor arkadaşlar oyunda info verirken. Bakın gösteriyor adamlar fotoğrafını. Gördüğünüz gibi ağzınıza sokuyorsunuz. Info verirken götünüzden değil.
Evet, İsa aramızda. Merhaba İsa.
Hoş geldin abi.
Leosin bizi bir kutsar mısın?
Ben inandım şu an kutsandığıma. Yeter bu kadar.
Maşallah.
Allah kabul etsin.
Amin.
Aziz Allah.
Allah kabul etsin.
Bravo.
Bak kapıyı açacağım, bomba atın. Var mı bombanız?
Bomba var ama oradan sokabilir miyiz acaba?
Dene bakalım ne olacak.
Tamam abi. Atıyorum.
Gidin de bir ebenizinkini görün. Fleçet sıkıyor.
Ananı sikeyim.
Elraenn bitmiş amına koyayım. 15K izleniyor'un karşılığı bence bir ban değil. Yani değil mi? Yanlış mı düşünüyorum?
Banlayana baksana abi.
Kim banlamış?
Dikkat dikkat.
Ya kanka siktir git ya.
Aha.
Abone olun.
Oğlum Yager gerçekten çok iyi yapıyor ya. Bana böyle video yapacak var mı lan aranızda? Ben de yani komiyim de böyle 3-4 dakikaya bir sığdıralım diyorum ben bunları.